Yıl bin dokuz yüz beş. Almanya'nın genç fizikçisi insanlığın evrene bakışını değiştirecek devrim niteliğinde makaleler yazıyordu. Zürih'te mütevazı bir patent ofisinde çalışırken klasik fiziğin sınırlarını zorlayan fikirler ortaya attı. O yıl, bilim dünyasında mucize yılı olarak anılacaktı. Özel görelilik kuramını geliştirdi ve meşhur denklemini yazdı. Bu teori, enerjinin ve maddenin aslında aynı şeyin farklı formları olduğunu kanıtladı. Ancak Einstein'ın yolu kolay olmadı. Teorileri önce büyük bir dirençle karşılandı, ancak zamanla deneyler ve gözlemler onun haklı olduğunu kanıtladı. Yıllar sonra bin dokuz yüz on beşte genel görelilik kuramını tamamladığında zaman ve mekan kavramlarını sonsuza dek değiştirdi. Güneş tutulmasıyla yapılan gözlemler onun haklı olduğunu kanıtladığında dünya onu bir dahi olarak kabul etti. bin dokuz yüz on beşte genel görelilik kuramını tamamladı ve güneş tutulması gözlemleri haklılığını kanıtlayınca dünya onu dahi olarak kabul etti.